Biz, bizi siz yapan değerleri paylaşalım, ilçemizi size tanıtalım. Oğuz Hanım gelen Türkler, Anadolu'nun çeşitli yerlerine olduğu gibi ilçemize ve çevresine de yerleşmişler, atalarının adını yaşatmak için buraya Oğuz adını vermişler. 1926 yılında ülkemiz öpücük anlamına da gelen bu can adını Bu can bu bağlı ve en büyük ve gelişmiş ilçesi. Son yıllarda vatandaş tepsiyle yapılan okullarla birlikte aramıza katılan öğrencilerle nüfusumuz 40 bin sınırına bucak güçlü toros sıradalarının batı kolları arasında yer alıyor. İlçemizin doğu bölümü genellikle dağlık, batı bölümündeki topraklar ise deniz özellikleri gösteren verimli bir İlçemiz dünya turizmine ve hizmet veren Antalya ya sadece yarım saat mesafede. bölgeniz Çan, Aydın, Kökmer, Sevil ve Dünya üzerinde sadece Rodos Adası ve ülkemize yetişen Sıla ormanlarına en sahipliği yapıyor. Bölgeniz tarihin en önemli medeniyetlerinden birine de yurt almış. Aksu Kestos Vadisi'nde hakim bir tepe üzerinde Kisilyalıların kurduğu antik şehir Kremlin. Osmanlı döneminden günümüze kadar gelen Susuz Kervan ve Ucur Hanı'da geçimizin görülmesi gereken tarihi eserleri. İlçemiz son yıllarda sanayileşme alanında dikkat eden bir girişme gösterdi. Girişimci iş alanlarımız ve belediyenin destekleriyle hem ülke çapında hem de uluslararası alanda tanınan traverten mermer ocakları ve mermer fabrikaları açıldı. <laughs> Bugün için Avrupa'nın en büyük çine toplar fabrikası bu çapta faaliyet İlçemizin verimli olmasında tarımsal üretimin her türlüsü yapılıyor. Seracılık hızla gelişme gösteriyor. Son yıllara kadar Virginia Tepi Tütün üretimi çok önemli bir gelir kapısıydı. Sahip bütün pazara bu çöpten ilçemizin geçim kararlarından bir içinde hayvançı. da bekleriz. Onaç ve Kargı Barajları ilçemizin ve yakın çevrenin enerji ve sulama ihtiyacını karşılarken baraj gömleğinde balıkçılık da yapılıyor. Oman ve gönder boyunsuz bir seyir zevki